Herkese merhaba. BobCAM versiyon dokuzda bugün sizlerle birlikte üç eksen takım yollarından ileri kaba takım yolunu göreceğiz. Daha önceden ayarladığım bir parça mevcut. Makine ayarlarına sağ tıklıyorum. üç eksen freze. Geometrimi seçiyorum. Burada istersek bir sınır seçebiliyoruz. Ben şu anlık sınır seçme gereğinden gereği duymuyorum. Bir sonraki sayfada hızlı yaklaşma ve parça üstü ayarlarımı yapıyorum. Buradan kullanmak istediğim takım yolunu seçiyorum. Sonraki sayfaya geçiyorum. Kullanmak istediğim takımın ölçülerini giriyorum. Devir ve ilerlemelerini buradan ayarlıyoruz. Takım numaralarını buradan ayarlıyoruz. Bir sonraki sayfamızda bize kesme seçenekleri sunuyor. Kesme çoğaltma seçenekleri sunuyor. Burada offset, içe offset, morph spiral, paralel ve adaptif kaba işleme şeklinde seçenekler sunuyor. Biz bugün offset'i göreceğiz. Bunları daha sonraki videolarda ilerleyen zamanlarda tekrar anlatacağız. Offset seçeneğini seçiyoruz. Zig ve zigzag şeklinde tekrar bize iki seçenek sunuyor. Zig'de anlattığımız gibi sürekli bir takım çıkış yapıyor. Zigzag'da ise takım yolunu takip ederek bağlama yapıyor. Zigzag seçeneğini kullanıyoruz. Burada vermek istediğimiz paso ve yana kaymak, yana kaymasını istediğimiz adım sayısını belirleyeceğiz. Ne kadar, kaç milimetre kaymasını istiyorsak takımın onları yazacağız. Kesme derinliğine onda beş yazıyoruz. Burada yirmilik bir takım kullandık. yirmilik takım on milimetre kenara kaysa bizim için yeterli. İşleme toleransı, delikleri işle delikleri görmezden gel seçeneklerimiz mevcut. Bu taraftan duvarlar ve tavanlarda kalacak pasoyu şurada eşit bir miktarda yazabilirken burada duvarlarda onda üç paso kalmasını istiyorum. Tavanda ise onda iki paso kalmasını istiyorum diyerek ayrı şekillerde yazabiliriz. Buradan ayarlarımızı yaptıktan sonra bir sonraki diyoruz. Bize takım yoluna giriş seçeneklerini sunuyor. Dalma ve rampa. Rampa seçeneğinde burada altında farklı giriş seçenekleri mevcut. İstediğimiz seçeneği seçtikten sonra burada ayarlarını yaparak kullanabiliriz. Biz dalma kullanacağız. Dalmada gagalama ve hızlı gagalama mevcut. Biz direkt olanı kullanacağız.
Bir sonraki sayfamızda takım merkezde, takım içeride ve takım dışarıda seçeneklerimizi görüyoruz. Takım merkezde belirlediğimiz sınırı takım merkezine atayarak sınırdan takımımızın yarısı, yarı, yarı çapı kadar çıkmasına izin veriyor. Takım içeride dediğimizde <clears throat> takım içeride dediğimizde seçtiğimiz sınırı bir duvar olarak görüp takımı o sınırın içerisinde çalışmasına izin veriyor. Takım dışarıda dediğimizde de bunun tam tersi, seçtiğimiz sınırın dışında çalışmasına izin veriyor takımın. Biz takım merkezde kullanacağız. Bölgeye göre ve düzlüğe göre seçenekleri mevcut. Bölgelere göre dediğimizde iki havuz düşünün yan yana. İlk önce bir havuzu bitiriyor. Sonra diğer havuza geçiyor. Düzeye göre dediğimizde bu havuzdan bir milimetre kestikten sonra diğer havuza geçip bir milimetre kesiyor. Öyle bitiriyor pasoları. Biz bölgelere göre bitirmesini istiyoruz. Bir sonraki sayfamızda bize takım yollarını bağlama seçenekleri sunuyor. S-tip geçiş, full çıkış yaparak ve direkt kay- kayarak geçmiş, geçmesini sağlıyor. Gruplar arasında dediğimiz şu şekilde resimde gördüğünüz gibi diğer gruba direkt geçiyor. Burada S tipi çizerek geçiyor. Burada da çıkış yaparak diğer gruba, diğer pasoya geçiyor. Biz direkt kullanacağız. Sonraki diyoruz. Bu sürtünme kontrolünü diğer videolarımızda, ileriki videolarımızda anlatacağız. Sonraki diyoruz. Finish. Unsur ağacımıza takım yolunu atadığı üç eksen operasyon, bütün takım yolunu hesapla diyoruz. Takım yolunu hesaplamasını bekliyorum. İleri kaba takım yolumuzu hesapladı. Bu şekilde takım yolu oluşturdu. İleri kaba işlemi bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar.